İman diyor kalpte kafada manevi bir yasakçı bırakıyor. Bu nasıl oluyor? Bu Hutbe-i Şamiye'deki metinde geçiyor.
Evet.
Nasıl oluyor? Yani derken ruh harekete geçiyor.
Evet.
İşte yapma yasaktır veya işte yap helaldir falan.
Evet. Evet. Allah razı olsun.
Bunu biraz izah edebilir miyiz?
Şimdi Allah razı olsun, bu bence çok meseleleri halleden bir konu. Yani iman bütün güzelliklerin kaynağı. Küfür ise bütün kötülüklerin adeta kaynağı ve anası gibi.
Evet.
Şimdi insan talime açık bir varlıktır, değil mi? Hatta ölü bir insana bile telkin veriliyor. Bu ne demek? Demek ki insan telkine, talime açık bir varlıktır. Ölüsü bile olsa demek ki istifade edebiliyor diye düşünüyorum.
Evet.
Hatta anne rahmindeki bebeğe siz Kur'an okuyun, güzel ahlak anlatın, öğretin. O çocuk daha anne rahmindeyken şekillenmeye ve ondan ders alma başlar diyorlar. Nasıl bir şeyse
Yani istikbaldeki hayatına mutlaka tesir ediyor.
etki ediyor. Evet abi. Şimdi burada üstadımızın verdiği imanla alakalı, imanın insanı güzelliğe götürdüğünü, güzel insan yaptığını, imansızlığın ise derecesine göre insanları insanlıktan çıkardığını çok farklı yerlerden önümüze seriyor. Ama biz yine Hutbe-i Şamiye'den bir yer okuyalım.
Evet. Evet.
Evet, iman kalpte, kafada daimi bir manevi yasakçı bıraktığından. Şimdi burada ne var?
Evet.
Mesela bir memur bir amirinden aldığı küçük bir işi yapmadığı takdirde, ihmal ettiği takdirde bir ne yapıyor? Bir fırça yiyor, bir tekdir yiyor, değil mi?
Doğru.
Heh. Şimdi burada eğer insanın imanı varsa, imanı da tahkiki ise, ben küçük bir amirimden aldığım küçük bir işi ihmal ettiğim vakit şu kadar ruhumu sıkacak şekilde bir tekdir yedim, bir fırça yedim. Elbette Cenab-ı Hakk'ın kerratla, tekrarla verdiği namaz kılınız emrini yapmadığım vakit elbette Cenab-ı Hakk'ın bana cezası çok şiddet olacak. Şimdi bu ne oldu?
Doğru.
İmanın o insan ruhuna verdiği bir telkindir. Bunu kılacaksın. Ya da bir insanın babasına karşı yaptığı bir hürmetsizliğin neticesinde babasından çektiği sıkıntıyı ya da amirine karşı yaptığı bir vazifeyi yerine getirmeme gibi bir durumdan aldığı sıkıntıyı kendisi bildikten sonra imanla ne yapacak?
Evet.
Ya ben Cenab-ı Hakk'ın emrini yerine getirmediğim vakit ya da yasağını çiğnediğim vakit elbette ciddi manada sıkıntı çekeceğim, değil mi?
İş yeri sahibi ben işimi yapmadığım zaman bana nasıl davrandığı malum.
Evet.
Bu kainatın sahibi.
Mesela.
Kainatı benim için çalıştıran, güneşi benim emrime sunan, baharı benim için getiren, vücudumdaki hücreleri benim için yenileyen, tazeleyen, havayı teneffüs etmemi, kanımı temizlememi sağlayan, Ya üzerimde o kadar çok da hak olmadığı, hakkı olmadığı halde.
Ya. Ya.
Ve şimdi hakikaten yaşama noktasında bir patronun binde bir bir hissesi var mı? Yok.
Ya.
Sadece işte işini yapma noktasında bir hukukumuz olduğu halde az bir ihmalle bana neler yapıyorsa, yani bir birim diyelim, hadi 10 birim diyelim, 10 birim üzerimde hakkı olan adam beni perişan ediyor.
Ya. Ya. Ya.
Üzerimde 1 milyon, 1 trilyon, sonsuz birim olan Allah bana ne yapar
Ya.
diye.
Oradan bir yasakçı geliyor ruhuna.
Evet.
Onun yasaklarını benim çiğnememem lazım, değil mi? Öyle diyorlar.
İmanın tezahürü.
Öyle diyorlar. Her bir şeyin, idarecinin bir mahrem alanı var. Oraya girenleri affetmez. Cenab-ı Hakk'ın da harem çizgisi günahlardır diyorlar. O harem çizgisi olan günahları aştın mı, nasıl ki bir kumandan ya da bir yerin sultanı, reisi cezalandırıyor, Cenab-ı Hakk'ın da cezalandırması bu noktada vaki olacak yani.
Evet.
Mesela imanın bir şubesi de kaderdir. Kader insanların hırsızlık yapmasına, günah işlemesine nasıl mani oluyor? Bak mesela ne diyoruz? Men emene bil kader emine minel keder. Kadere iman eden, değil mi? Kederlerden emin olur. Ne demek?
Evet.
Şimdi burada ben ne yapıyorum? Kısmetime razı oluyorum. Ben gidip de başkasının çalışmalarına, saine niye el uzatayım? Değil mi? Cenab-ı Hak bana verirse zaten helalinden verir. Ben çalışırım, gayret ederim, faaliyetlerimi yürütürüm.
Evet.
Ama Cenab-ı Hak bana verir ama vermez. Benim hakkımda hayırlı olan budur deyip yoluma devam ediyor. Dolayısıyla oradaki iman sadece Allah'a iman değil, ahirete iman. Cennetin güzellikleri, tabii mesela cennetin güzellikleri, cehennemin azapları.
Kaderin hükmüne rıza.
Kadere rıza mesela, kısmete rıza, değil mi?
Meleklere iman da var.
Meleklere iman. Şu anda melekler beni görüyor.
Benim her şeyimi yazıyor, kaydediyor.
Ya insanlar beni görmesin diye ne taklalar atıyor adam. Gizli vakitlerde gidiyor, gizli yerleri bulmaya çalışıyor, hırsızlık yapayım diye, şöyle bir adamı öldüreyim diye. Melekler seni görüyor. Dolayısıyla bütün bunlara baktığımız vakit iman ne yapıyor? Tekrar okuyoruz.
Evet.
Kalpte, kafada daimi bir manevi yasakçı bıraktığından fena meyelanlar histen, nefisten çıktıkça yasaktır der, tard eder, kovar, kaçırır.
Evet. Yasak.
Evet, bunu izah ediyor. İnsanın fiilleri kalbin, hissin temayülatından çıkar. İnsanların fiilleri nereden kaynaklanıyor? Yani fiilin kaynağı ne? Meyildir, değil mi?
Mail.
Ha, cüz ihtiyarın usulü esası meylandır diyor üstadımız. Dolayısıyla insanın fiilleri kalbin, hissin temayülatından, meyillerinden çıkar. O temayülat, o meyiller ruhun ihtisasatından ve ihtiyacatından gelir.
Ha.
Ruhta bir hissiyat, bir ihtiyaç var ki, değil mi? O meyelanlar da oraya yönlendiriyor. Mesela insanda bir mal alma, mal kapma şeyi var.
Zaaf denilebilir mi buna?
Zaaf da denilebilir. Bir de insan fıtratı da diyebiliriz.
Yani sizin insan fıtratında var da potansiyel olarak belki var ama siz ruhi manada belli bir tekamül kaydetmişseniz olmaz yani bu.
Evet. Evet.
Şimdi şeytan bana hırsızlık yapma noktasında niye vesvese versin ki?
Evet.
Yani karşılığı yok yani.
Evet.
Ruhumda benim makes bulacak bir mana değil.
Evet.
Ha, ruhun ihtiyacı ve hissiyatı da yine bizim ihmallerimize göre veya bizim kemalatımıza göre şekilleniyor.
Aynen. Evet. Allah razı olsun.
Dolayısıyla o meyillerin, fena işlerin, kötü fiillerin yapılmasına sebebiyet veren evvel emirdeki meyilleri, çıkış noktası meyiller ya, ruhumuzda bir karşılığı varsa fiile intikal ediyor.
Evet. Evet. Var.
Yoksa ne olacak ki yani?
Evet.
Olmayacak yani yoksa.
Ya.
Onun için bu noktada da ayrı bir boyuttan düşünmek lazım ruhumuzu terbiye noktasında.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ya bir de şu mesela şimdi bizim bir yemek yemeye ihtiyacımız var.
Evet.
Bu ruhun bir ihtiyacı mı? Bunu sen ya helalinden yapacaksın ya haramından yapacaksın.
Evet.
İşte eğer iman inkişaf etmişse haram yoldan gelenlere dur der. Helal yoldan, meşru yoldan geliyorsa devam et diyor yani.
Hmm. Hmm.
Mesela bir insanın mala ihtiyacı var. Helalinden geldiği takdirde devam et der. Ruhun ihtiyacı bu. Ama haramdan geldiği vakit iman inkişaf etmişse ve yasakçı bırakmışsa bu bizim yolumuz değil der. Yine ihtiyaç var ama bizim yolumuz değil der. Yolunu değiştirir.
Evet.
Dolayısıyla ikisini birleştirdiğimiz vakit çok enteresan bir manzara var. Ruhun ihtiyacı meşru olan şeyleri yapmaktır aslında fıtratını bozmamışsa ama biz bozuyoruz dediğiniz orada noktada çok mükemmel.
Evet. Doğru.
Bir taraftan da iman gelmişse ve fıtratımızı bozmamışsak yine ihtiyaç hükmünde olan şeyleri geldiği vakit bakıyoruz meşru bir yoldan mı? Devam et al. Gayrimeşru bir yoldan mı? Sakın oradan almayacaksın ve yolunu değiştireceksin diyor yani.
Seçici olmak.
Seçici olacak. Bak şimdi.
Yani reyini, <clears throat> irade ve ihtiyarını helal daireden Allah rızası tarafından kullanmak esas olan.
Evet. Kullanmak. Allah razı olsun. Meşru mu? Evet. Meşruysa hayatını feda eder ve o meşru olan şeyleri alır. Gayrimeşru hiçbir şeye karışmaz böyle bir insan. Dolayısıyla aklın istikametli kullanılması, kuvve-i şehviyenin istikametli kullanılması, kuvve-i gadabiyenin istikametli kullanılması imanın inkişafıyla oluyor. Eğer iman o noktada inkişaf etmemişse bunlarda ya ifrat ya da tefrit olabiliyor.
Doğru.
Şimdi bak, o temayülat, o meyiller ruhun ihtisasatından ve ihtiyacatından gelir.
Hmm.
Ruh ise iman nuruyla harekete gelir. Ruhu hareketlendiren ne? İman nuru. Hayır ise yapar, şer ise kendini çekmeye çalışır.
Evet, yani ruh yine burada ruh kalitesi meydana çıkıyor.
Ya. Tabii. Adam öldürüyor değil mi mesela? Adam öldürüyor ama burada Allah'ın emri olan cihatta olduğu vakit ibadet kazanıyor. İbadet sevabı kazanıyor. Ama başka bir vakitte masum bir insana sen el uzatamazsın diyor şeriat. Bütün insanları öldürmüş gibisin diyor. Dolayısıyla adam öldürmek her zaman bir değil. Mesela ruhta adam öldürmek var. Ama meşruysa ve dinin bir emri olan bir ortamdaysa elbette olur. Peygamberimiz adam öldürmüş. Übey ibn Halef'i kendi eliyle öldüreceğim demiş mesela.
Evet. Hı hı.
Ama sair vakitlerde bir karıncaya sen ayak basamazsın. Kasti bir şekilde sen herhangi bir canlıyı öldüremezsin diyor mesela şeriat. O şeriatın emrini ne zaman sen muvafık ya da muhalif hareket edebiliyorsun? Muvafık hareket etmek imandan, muhalif hareket etmek onun zıddı olan imansızlıktan geliyor yani.
Ve lakaytlıktan.
Ya da lakaytlıktan.
Yani dolayısıyla iman nuruyla ruhumuzun harekete geçmesi lazım.
Evet.
Müsbet Allah emrettiği şeyleri fiile dökmemiz lazım.
Evet. Son cümleyi de okuyayım.
Aksi zarar.
Evet. Aksi zarar.
Zarar yani.
Ya. Daha kör hisler onu yanlış yola sevk edip mağlup etmez.
Elhamdülillah. Allah razı olsun.